İşten sonra sürekli gelen mesajlardan sıkıldınız mı? Mesainiz bitiyor, ya evinize gidiyorsunuz ya da arkadaşlarınızla sosyalleşmek için bir aradasınız. Mesajlar bitmiyor, telefonunuz çalıyor, mail geliyor. Ya müşteriler ya çalışma arkadaşlarınız ya da yöneticiniz sizi arayıp işle ilgili sorular soruyorlar ya da bir şey istemeye devam ediyorlar. Bu normal yapılması gereken ve uyulması gereken iş yerinin altın kuralları mı? Hayır, değil. Aslında iş hayatında olması gereken mesai saatleri içerisinde çalışmak, mesai bittikten sonra da iş ve özel yaşam dengesi için özel yaşamımıza, özel hayatımıza zaman ayırıyor olmamız gerekiyor. Peki ne oluyor da bu kurallar bozuluyor? İnsanlar, yöneticilerimiz, çalışma arkadaşlarımız ya da müşterilerimiz hangi hakla bizi iş dışında da rahatsız etme hakkını kendilerinde buluyorlar? Bu hakkı biz mi veriyoruz? Madde madde bakalım. Bu durum bizim hayatımızı nasıl etkiliyor, nasıl engel olabiliriz ve bunu neden yapıyorlar? Eğer siz iş hayatınızın içerisinde çalışma saatlerinizde düzenli olarak işinizi yapıyorsanız, o gün bitmesi gereken işlerinizi zamanında bitiriyorsanız ve teslim ediyorsanız, mesai saatleri içerisinde sadece mesai saatlerine ayrılmış durumdaysa, gün bittiğinde sizin teslim etmeniz gereken, ertesi güne bıraktığınız, yetişmesi gereken bir müşterinin acil bir işi vardı ve siz onu yarın ertelediğiniz gibi bir durum söz konusu değilse, hayır, sizi mesai bitiminde rahatsız edemezler. Ama eğer siz zamanınızı yapmadıysanız ve bekleyen bir işi bırakıp gittiyseniz, evet yapılmaması gerekiyor ama siz yapmadığınız için sizi arayabilirler ki genelde de bu çerçevede bunun için aradığım senaryoları çok parlar. Nasıl engel olacağız buna? Zamanınızı yönetmeyi biliyor olmanız gerekiyor. Hayır demeyi biliyor olmanız gerekiyor. Yani eğer siz yaptığınız işten eminseniz, ertesi güne bıraktığınız bir iş yoksa ve o gün her şey tamamsa, o zaman mesai bitiminden sonra çalan telefonu, gelen mesajı, atılan maili cevaplamak zorunda değilsiniz. İkinci maddede iletişimi kapatmak. Yani geldi bunlar ve ben mesai saati dışındayım. O zaman iletişime geçmiyorum. Mesai saati başladığı gibi ben mesaja, maile ya da telefon aramasına geri döneceğim demek. Bunları söylemesi size kolay ama ben böyle yaparsam yöneticim benim performansımı düşük verir. Hak etmediğim notu verir. Benim işten çıkmama sağlar. Bana mobbing uygular, beni rahatsız eder. Ekip arkadaşlarımın hepsi dönüyor. Ben dönmediğim zaman göze batarım. İşte bu korkular, bu kaygılar, malum piyasa koşullarında iş kaybetme korkusu ya da performansını alamayıp işte zammını etkileyecek, terfini etkileyecek korkuları Bizim bazen kendi sınırlarımızı, yapmamız gereken alanları çizmemizi engelliyor. Şimdi Z kuşağını bağlayalım. Z kuşağı buna izin veriyor mu? Asla. Neden? Çünkü Z kuşağının sınırları var. Z kuşağının kuralları var. Ve Z kuşağı diyor ki biz seninle bir anlaşma yaptıysak sen bana bunu yapamazsın. Burada tabii ki Z kuşağını birebir kopyalayalım demiyorum. Ama Z kuşağının buradaki bakışı çok net, çok doğru ve çizgilerini koruyorlar. Yanlış olan ne? İşini yapmadıysa, eksik bir şey bıraktıysa ve bir sorumluluğu varsa ve o sorumluluğu taşımadıysa o sorumluluğun yükünü işten çıktığın anda üstünden atmak tamamen yanlış bir şey. Burada her şeyin etik kurallarla, doğru kurallarla işlediği bir sistemden bahsediyorum. Neden? Diğer türlüsünde zaten yanlış olmaması gereken. Bu çizdiğim prosedür tamamen çalışma kurallarının etik ve ahlaki bir şekilde ilerlediği zaman dilimi. O zaman ne yapacağız? Şimdi yöneticimin beni eleştirmesinden korkuyorum, iş arkadaşlarım çalışıyor, ben yapmazsam geri dönmelerinden, yani sadece benim mesajlara geri dönmemem, mesai bitiminde yapmamam göze batacak diye korkuyorum. Yine neydi bizim maymuncuğumuz? İletişim. İletişimin dilini kullanacağız. Neden telefonlarınıza bakmadınız? Neden mesajlarınıza bakmadınız? Neden iş bitiminden sonra iş ve özel hayat dengesi kurmanız gerektiğini sizin anlatıyor olmanız gerekiyor. Baktınız yöneticiniz bu sınırı aşıyor. Baktınız çalışma arkadaşlarınız aşıyor, müşterileriniz aşıyor. O zaman bunu açık, net ve kibar bir iletişimle ben mesai saati bittikten sonra aileme zaman ayırıyorum. Ben mesai bittikten sonra özel hayatıma zaman ayırıyorum. Mesai saatleri içerisinde size çözüm üreteceğim gibi net, açık, kibar bir iletişim her zaman için sizin karşı tarafın doğru anlamasını, yanlış anlamasını engeller. Çünkü diğer türlü şöyle olabiliyor, siz işinizi önemsemiyor, değer vermiyor, saygı duymuyor olarak algılanabiliyorsunuz. İşinize çok fazla değer verdiğiniz için iş ve özel hayat dengenizi kurup iş yerinde başarılı, özel hayatında mutlu bir insan olmak istediğiniz için bu dengeyi kurduğunuzu söylemeniz yeterli ve karşınızdaki kişi için de güvenilir bir etki yaratır.